Kağan Dursun YouTube kanalından herkese sevgiler. Avrupa'da transfer perdesi kapanıyor. Deadline Day dediğimiz gündeyiz. Artık son saatlere girdik. Bu günden itibaren Avrupa ekipleri kadrosuna oyuncu katamayacak. Sadece ve sadece oyuncu gönderebilecek. O yüzden bugünün Galatasaray'ın istediği transferlerde kritik olduğunu söylemiştik. Şu ana kadar bir takım gelişmeler yaşandı. Mesela amrabat Manchester United'a gitti. Başka neler yaşanıyor? Onları konuşacağız ama onun öncesinde biliyorsunuz ki artık Icardi imzalı Party Must Go On tişört çekilişinin de son günündeyiz. Bugün ya bu video olur sadece ya da gece bir Z raporu yaparız neler yaşandı artık bittikten sonra diye. Bu videolarla birlikte artık çekilişi kapatıyoruz. Son yorumları topluyoruz. İki kişiye Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü, abone oluyorsunuz. Abone olduğunuzda dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Sofyan Amrabat'la başlayalım. Sofyan amrabat için Manchester United ve Napoli'nin devrede olduğunu söylemiştik. Manchester United artık oyuncuyu kadrosuna kattı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Manchester United'da top koşturacak Sofyan amrabat. Zaten amrabat için uzun aylardır süren bir girişimi vardı United'ın. Sadece Fiorentina'nın istediği rakama çıkmamıştı. Hatta en son böyle absürt bir fiyatla bir iki milyon euroluk teklifle, hatta Galatasaray'ın da aynı şekilde bir teklifi vardı. Kiralık olarak kapılarını çalmışlardı. United reddetmişti fakat bugün bu transfer noktalandı. Onun dışında başka kim gitti? Nicolas Dominguez için de Nottingham Forest'la sözlü olarak anlaştığını ifade etmiştik. Nicolas Dominguez de Nottingham Forest'la imzayı attı. Galatasaray'ın orta sahada potansiyel adaylarından birkaçı gitti. Peki kimler kaldı Galatasaray'ın elinde şu anda? Verratti. Verratti şu an hala Atletico Madrid'in bir girişimi var ancak herhangi bir imza durumu yok. Galatasaray yüksek ihtimalle önümüzdeki günlerde bu transfer için Arap ekipleriyle çekişecek. Bu transfer için de önemli olan nokta ne? Paris Saint-Germain'in oyuncunun maaşının bir miktarını karşılaması. Yoksa diğer şekilde Galatasaray için on üç buçuk milyon euroluk yıllık maaşı vermek çok zor. Diğer tarafa geçelim. Atletico Madrid şu an hala sessizde takılıyor. Zaten son saatler aldı aldı alamadı. Bitti Verratti transferi için. Maaşını karşılayamadıklarını söylemiştik Atletico Madrid için. Hojbjerg için girişimleri vardı. Dünkü videoda ne demiştik? Hojbjerg için kiralama teklifi var Atletico Madrid'in. Atletico Madrid bu teklifi artık son saatlere yaklaştık diye bugün kiralama artı satın alma opsiyonu şeklinde değiştirdi. Fulham oyuncu satışıyla alakalı bir sıkıntı yaşadığı için biraz daha geri çekildi Hojbjerg transferi için. Hojbjerg ile alakalı da şunu da not olarak ekleyelim. Eğer Atletico Madrid'in yaptığı satın alma opsiyonu kiralık teklifi reddedilirse ve Fulham şu anki oyuncu satışında sıkıntı yaşadı ya, bu durumun üzerine hala oyuncuyu alacağım ben Demezse, kısacası Hojbjerg kulübünde kalırsa kiralık olarak bu durumu ancak düşünebilir. Çünkü en son Fulham'ın teklifi yirmi yirmi beş milyon euro üzerineydi. Kulübün minimum otuz milyon euro gibi bir beklentisi var. Galatasaray'ın bunu karşılama ihtimali yok. Kiralık olarak gelirse gelebilir. Bunu ekleyelim. Partey'i soruyorsunuz mesela. Partey ile alakalı oyuncunun gitme isteği var takımdan. İşte bir yedek kalayım, bir sağ bekte oynayayım, bir hoca görevi versin. Bu tarz durumlardan sıkılmış vaziyette oyuncu. Fakat Arteta oyuncuyu, tekrar hani söyleyeceğim bunu, Joker olarak gördüğü için bırakmaya razı değil. Eğer Arteta ikna edilirse şöyle bir kiralama şeklinde Partey olabilir. Oyuncu için yüksek bir bonservis istiyorlar. Partey'nin gitme konusunda biraz ısrarcı olması durumunda anca bu e, rakam aşağıya inebilir. Fakat hani Partey ile alakalı son durum bu. Zaten Avrupa'dan o kadar hani yüksek derecede talipleri de yok. Yani en ciddi talipleri Galatasaray ile Fenerbahçe. Bu arada Hojbjerg için Fenerbahçe'de devrede. Onu da buradan belirtelim. Fenerbahçe'nin de girişimleri var oyuncu için. Bakalım yani şu son saatlere girdik. Ben çok merak ediyorum bu saatler içerisinde ne yaşanacak? Ndombele hazırlıkta zaten. Bunu da söylüyoruz. Şurada en önemli detayı söyleyeyim arkadaşlar. Bu isimlerden bir tanesi zaten hani garanti alınacak yani. Ya da Saul Niguez ismi var. Bunlardan bir tanesi alınacak. Ancak başka yabancı isim alabilmek için mesela yabancılara yedek olarak Breivik ismini alabilmesi için Galatasaray'ın oyuncu göndermesi lazım. Hala Galatasaray'dan tık yok. Belki son saatlerde arka arkaya hani bombaları patlatabilir Galatasaray ayrılık konusunda ama Oliveira için hadi diyelim bugün bitti. Arabistan'dan teklifler var ama oyuncu Arabistan'a gitmek istemiyor. E bugün bitti diyelim. E, Dubois'ı nasıl göndereceksiniz? Dubois Arabistan'a gitmek ister mi? Şu an tek Arabistan kalıyor. E, Nelsson gitmez Arabistan'a. Yani Nelsson, Dubois, Oliveira satışıyla alakalı bugün bir şeyler yaşanmazsa Galatasaray gerçekten transferde sancılı günler geçirir. Çünkü yabancı sınırıyla alakalı hani bir tane yeri var. Onu da sekiz numara transferi için kullanacak. Eğer bu oyuncular gitmezse yani yeriniz yok. Ne Ramos'u alırsınız, ne işte yedek olarak Breivik'i alırsınız, ne başka bir isim alabilirsiniz. Oyuncu satışı için şu an şu saatler çok kritik Galatasaray'da. Oyuncu satışı yaşanmazsa Ramos da dahil birçok transferin yatma durumu gündeme gelebilir. Çünkü yeriniz yok. Nelsson'a gelelim. Nelsson için Sevilla gene saçma sapan bir teklifte bulundu. Geçen sezon da aynısını yapmıştı. Direkt olarak bu reddedildi. Arsenal bakalım somut teklifle gelecek mi? Belki şu an gelmiş bile olabilir kulübe çünkü bir ilgisi vardı. Nottingham Forest'ın teklifi az bulunmuştu. Nelsson'un satışıyla alakalı bu önümüzdeki saatlerde bir şey olabilir.
Ee, Oliveira'nın istediği derecede maaşta bir teklif yok Avrupa'dan. Oyuncu o yüzden biraz sıcak bakmıyor. Yani ona en doyurucu maaş teklifi Arabistan'dan. Fakat o da Arabistan'a gitmek istemiyor. E Dubois Genoa durumu var. Bakalım belki onunla alakalı sıcak şeyler yaşanabilir ama Galatasaray Zeki Çelik işinde garantiye almaya çalışıyor. Yerli konusunda bugün gündeme gelen bir isim daha var. Berat Özdemir ismi var. Berat Özdemir'le alakalı kulüp bir girişim yapmadı. Ancak Wijnaldum ismini transfer ettiği için takımı şu anda oyuncunun menajeri Berat'ın yedek kalabileceğinden korktuğu için ufaktan bir mesaj gönderdi Süper Lig'in devlerine. Yani sadece Galatasaray'a gelmiş bir teklif değil. Bu arada Başakşehir'e de gönderilmiş bir teklif var bu durumda. Bakalım bu duruma göre yani Gerrard da razı değil bu arada. Gerrard'ın da takımda düşündüğü bir oyuncu. Yani geçen sezonun garanti oyuncularından bir tanesi. Tamam Wijnaldum geldi ama yani ilerleyen dönemde Wijnaldum'un başına ne gelip ne gelmeyeceği ne meçhul. Yani adam yedekteki oyuncusunu da kaybetmek istemiyor. Yeri geldi mi dönüşümle de oynatır orada. Wijnaldum varken zaten Berat forma alamaz bana göre de. Hani oldu ki sakatlık durumu, ceza durumu oldu. E Berat orada garantiydi. E teknik direktör bu yüzden zaten sıcak değil. Fakat menajeri oyuncunun yedek kalmasını istemiyor Arabistan'da. O yüzden bir öneri var Süper Lig ekiplerine. Bakalım Berat Özdemir'le alakalı önümüzdeki günlerde belki bir gelişme olabilir. Ama öncesinde Galatasaray'ın Salih Özcan için hani girişimleri devam ediyor. Kulüp sıcak değil, Dortmund sıcak değil. Salih Özcan durumunda sıkıntılar çıkarsa Berat Özdemir'le alakalı kulübü de göndermeye razı olursa bence Galatasaray alabilir ki almalı da zaten. Yani şu anda Galatasaray'ın orta sahasında adam kalmadı. Michu gitti, Berkan gitti. E kim var? Oliveira, Torreira, bir de Kerem Demirbay var. Tamam, Kaan Ayhan'ı da oynatabiliyorsunuz orada ki Kaan Ayhan yerli alternatif olarak e, güzel bir performans gösteriyor bence. Ama gene de üç kulvar var. Galatasaray'ın orta sahasını sıkı tutması gerekiyor. Bakalım son saatler çok sıcak gelişmeler yaşanabilir. Ben duruma göre gece de bir videoyla size Deadline Day'in raporunu, bugün neler yaşandığını ve şu andan sonra, yani bugün bittikten sonra neler yaşanabileceğini son rapora göre gene aktaracağım. E, kanala abone olmayı unutmayın. Artık Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü çekilişinin sonuna geldik. Bu son iki videoda, yani gecekini çekersem e, bir aksilik olmazsa son yorumları toplayacağım. Abone oluyorsunuz. Abone olduğunuzda dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.